Sevgili Dolabımı Seviyorum üyeleri. Her zaman söylediğim gibi güzel ve havalı olmanın sırrı sadece zayıf olmaktan geçmiyor. Bedenimizi tanımamız için 3 tane ana ölçümüz var. Bu göğüs, bel ve basen. Şimdi sizlere bu ölçülerin nasıl alındığı ile ilgili bilgi vereceğim. Evet, mezuramızı göğsün en sivri noktasından mezuranın ne bol ne de dar olacak şekilde ölçüyoruz. Göğsümüz 101 geliyor. Belimiz için belin en oyuk kısmından gene mezura ne dar ne de geniş yalama şeklinde. Belimiz 89 geliyor. Basen ölçümüz ise kalçanın en sivri kısmından ölçülüyor. Gene mezuranın gevşekliğine dikkat etmek gerekiyor. 120 geliyor. Lütfen şimdi siz de aynanın karşısına geçin ve beden ölçülerinizi, bu 3 ana ölçüyü size gösterdiğim şekilde vücudunuzda ölçün. Bu ölçüleri bana gönderin ki size uygun, doğru kombinasyonlarla size geri dönebileyim. Lütfen şunu unutmayalım. Bugün güzel olmak her gün güzel olmaktır. Evet, şişmanız ama aynı zamanda havalıyız.